Selam millet, bugün sizinle beraber Minecraft Skywars'tayız. Yaklaşık son attığım videodan yaklaşık üstünden bir hafta falan geçti. Hemen sizlere neden video atamadığımı söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız şey düşünmüş olabilir, bu kesin YouTube'u bıraktı falan vazgeçti. Öyle bir şey yok. Hedefim 100 abone, 100 abone olasıya kadar da devam edeceğim. 100 aboneden sonra tabii ki de hedeflerim artacak. Burada başka chest yok mu birader? Arkamızı falan. Ha tamam, burada. Geç şuradan. Ha. Hop, chest plate, şunları alalım. Bombacı tavuk. Al. Giy. 1, 2, 3, 4. Şuraya. Şu şöyle. En arkaya gördüm onu. Gördüm ama. Arkadaşlar benim PvP'm çok kötü. Hemen sizlere söyleyeyim bunu. Gözleriniz kanarsa lütfen yorumlara falan yazmayın. Adamın da kötü galiba. Değerlerimi sol taraftan görebilirsiniz. Abi gel buraya. Gel buraya işte. Zorlama dayı. Zorlama. Hadi. Abi adamı o kadar vurdum. Neden ölmediğini açıklar mısın bana? Hadi. Hadi. Bir dakika kanki bak. Senden şüphelendim ha. Sonunda öldüğün için teşekkür ederim reis. Şuradan bir hop. Şunu al. Şunu giy. Başka hiçbir şey yok. Hemen şöyle chest atalım. Hop, hop. Tamam. Bu şekilde. Ne diyordum? Ne dediğimi unuttum. Neyse. Ben size hemen devam edeyim. Evet, ne diyorduk? Heh, tamam, hatırladım. Arkadaşlar yaklaşık bir hafta içinde denemeler yaptım. Birkaç bir şey ayarladım. Bu lobby modu, mini game'ler. Yani size şöyle söyleyeyim. Şöyle açıklayayım size. Oğlum üstünde ne var? Hani yaprak varmış. Sizlere şöyle açıklayayım arkadaşlar. Oğlum burada da mı var? Heh, sonunda. Arkadaşlar bu lobby mod ben oyundayken kayıt alınca kasıyordu. Bunu düzeltmek için yaklaşık bir haftadan beri denemeler yapıyorum. O yüzden sizlerden de ufak bir ricam var. Videolarda like istemiyorum biliyorsunuz. İstemeye karar verdim. Çünkü like istemeyince arkadaşlar 7-8 20 aboneyiz ama videoları nedense 7-8 şey geliyor. Like geliyor. Nedenini bilmiyorum. Lütfen birazcık daha sık basarsak o like butonuna beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar videonun sonunda sizlere packlerimi göstereceğim. Hangi packleri kullanıyorum sizlere bunu göstereceğim. Bir tane de pack üstünde uğraşıyorum. Bu ne dayı? Bir tane pack üstünde uğraşıyorum şimdilik. Kendi pack'im. 100 abone olunca büyük bir ihtimalle onu size çıkartırım veya şu abonelerde eğer isterseniz ben size hemen açıklama kısmında linkini vererek indirebilirsiniz arkadaşlar. Normalde bir tane pack çıkarttım. Onu yayınladım Dosya TC tarafından. Fakat onu şimdi kaldıracağım. Çünkü küçük bir info vereyim. Mor pack olacak ve onun nasıl diyeyim size?
Onun elmas moru çok sırıtıyordu. Elmas blok. Evet, sadece elmas blokun <laughs> moru çok sırıtıyordu. O yüzden o peki kullanmamaya karar verdim. Şimdilik Erenay Bey'in 100K pekini kullanıyorum. Siz başka pekler de var tabii ki işte. İki tane pek var. Bir tane Nova Skin peki var. Nova Skin'in default peki. Onun üstüne uygulama çalışma yapacağım. Şöyle çık, çık, çık. Hayır bak abi korkuyorum işte. Neden ben de bilmiyorum. Bakalım al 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 al. Oh çok güzeldi. Şunu al. Diğerlerini at. Şunu al. Şunu şuraya koy. Şuradan şunu çıkart. Şunu giy. Şunu şöyle at. Tamam. Şu anlık durumumuz gayet iyi. Şuradan bakalım. Hop güç. Hadi be. Arkalama oğlum. Arkalamaktan ne zevk alıyorsunuz Allah Allah. Arkalama. Uf. Adam dönüyor. Öldüm. Öldüm. %100 öldüm. %100 öldüm. %2 milyon öldüm. %3.8 milyon öldüm. Evet, öldüm. Adamın can değeri görünmüyor ya. Ping değeri görünüyor bu lobby moddan dolayı. O zaman genel değerlerden bahsettik. Bu son elimiz olsun. Biraz da oyundan bahsedelim. Siz de benimle beraber oynamak istiyorsanız sağ tarafta çıkan detaylardan en altta play.betacraft.org linkinden benimle beraber oynayabilirsiniz. Arkadaşlık atabilirsiniz. Kabul edeceğim. Şöyle çıkalım. Bakalım bu şekilde. Şuraya gel. Bomba, inci. Hop bir tane daha bomba. Burada bombalar değişik oluyor. Bakın bir tanesi normal füze, bir tanesi güdümlü füze. Bunlar değişiyor aralarında. Şöyle yap. Tamam zaten kapladı hepsini ya. Şuradan hemen şunu al. Şunu göz ucu. Evet şöyle. Başka var mı? Başka var mı? Başka başka olmaması lazım. Yok da. Şuradan güdümlü füzeyi kullanmak istiyorum. Şuradan çık. Şuraya çık. Ama kayacak bak korkuyorum. Kayacak diye korkuyorum. Buradan oraya atlanır mı? Niye atlanmasın? Şunu koy. Hop kalk kalk zıpla. Hop zıpla. Ha tamam. Geç şuraya bak. Hadi elmas bir tane bir şey verecek. Hissettim. Puh. Vermedi. Al, kılıcını yaptık. Ver şunu. Ha. Karşı tarafta. Burada verecek. Şaka yaptım biliyorsunuz ama. Şakaydı bu. Buradan bombayla atlayalım. Dur. Nasıl atladım ama gördünüz mü? Yok böyle atlama tarzı.
Neyse, fail'dan sonra o zaman video bitişine geçmeyelim. Burada video bitişi yapacağım. Hatta sizlere hemen şuradan packlerimi göstereyim. Bir tane Nova Skin'in peki bunun üstünde çalışma yapmayacağım. Bunu sileceğim. Yapacağım demiştim, yapmayacağım. Apex'in Magma'sı ve UHC Texture Pack. Bu half bir şeydi. Ben bunu öyle espri olsun diye Half-Life yaptım ve 100K Erenay Bey'in 100K peki. Bu packlerin hepsini kullanıyorum. Şu hariç kullanmayacağım bunu. Bu şey istiyor. Fora Never yani şey. Adını unuttum ya. Adını unuttum, dur. Unuttum. Neyse, ben açıklama kısmına böyle parantez içinde yazarım arkadaşlar. Onun üstüne yapacağım. Bir dahaki videolarla görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve sizlere küçük bir dipnot geçeyim. Yapacağım çekilişleri Instagram üzerinden duyuruyorum. Instagram hesabımı açıklama kısmında takip ederseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.